Niye? Şöyle mi dans edeceğiz? Arkama baktım.
Çıkacağım. Ben bir güneşe bakıp çıkacağım.
Aa, duayı söylesin, Uzi'yi getirsin. <gasps> Uzi'yi getirsin.
Bir şey söyleyeceğim.
Lil Uzi Vert mü?
Bu arada Can Ozan'ı getirebilir bence Sufle.
Kanka Can Ozan zaten default bir şekilde gelmiyor mu?
Can Ozan harbi o direkt orada
<laughs> Sufle. Peki sufle gelecek diye sufle ikramı olur mu? Sadece soruyorum.
Bunun sonu.
Ah!
Oh. He's something.
Deliriyor hala.
Young Money.
Gözlük bile canımı acıttı ya.
İrem senin...
Mertcan'a dönüştü. Şey diyordu ya. Kapıda hayatım gibi alarm veriyor. Öyle diyor.
Ha evet. Saçma sapan benzetmeler.
Sen niye yerle bir döndün ya?
Evet, onu bize bir anlat bir ara da.
No.
No mu?
That's even cooler. Hani you know everything.
Hayır yemin ediyorum dün gece sizle alakalı değil dedin ya, her şeyi düşündüm aklıma. Bu çocuk borç mu yaptı, tefecilere mi karıştı?
Burası çok korkunç bir yer. Çok garip abiler var. Eskitler kor. Video çekersem bana bir şey olmazmış gibi hissettiğim için video çekiyorum. Middle of nowhere'deyim ve kapalıymış lazerci. So we are fucked.
Bakar.
Şu ikisinin arka tonları.
Yok değil. O farklı renkleri var.
Ha tamam. Tamam.
Hmm.
Şey arka plan.
Yeah. I can lick it.
I can lick it, I can ride it while you slipping and slide it. You can smack it, you can grip it, you can go down and kiss it.
Farklı mı?
She's so right.
Leave me alone, he always tell me he miss it.
He wanna F R. Tentesi nasıl yapılacak? Just tell me.
İşte. Şimdi ay ben alerjiden öleceğim bu arada.
İçinden yere gibiyim. Kankaları da buradan tuhaf durmuş.
Ha, hem kenarlara zımbalayabiliriz.
Şurası düz duvar ya.
Hı hı.
Oha çok mantıklı.
Bu tente böyle geliyor ya, şu şekilde bir tente.
Evet İrem.
Direkt hani tente.
Kanka şunu zaten şöyle bir...
Evet arkadaşlar. Cinli köye geldik.
Hani burası neresi hani?
Geldik ha.
Bu 48 santim. Ben şaka yapıyorsun zannediyordum. Göstersene kaç lira verdin ona?
180.
Çok iyi. <laughs> Göster tamamını göster.
Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi.
Pink Body Benz gelir Bingöl'den plaka bu.
Yarda iman kalmadı oynayın o.
Okey. Kontak batmadan Kali. Aa, After Gucci.
Bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı. Nayin olma kurbanı soy. Yarda iman kalmadı oynayın o. Bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı. Nayin olma kurbanı soy. Nayin olma, nayin o, nayin olma kurbani. Çatma kaşlarını da al vereyim bu canı. Nayin olma, nayin o, nayin olma kurbani. Çatma kaşlarını da al vereyim bu canı.
Bir dakika. Benim dalgayı.
Vereyim mi dalgayı vereyim mi? <laughs>
Çantam nerede? Çantamı ben ne bileyim salladım işte.
Zümra dalgayı vereyim mi?
Mertcan Top.
Mertcan top nerede bu arada?
Mertcan'a selamlar.
Mertcan topu biz...
Like literally, I just want to say like
Şöyle bir karar aldım. İçini bununla kaplayacağım.
literally listening to me and I know that this
Dışı zaten sonradan da
İçine ama zaten görsel geldi.
Bir kartonu kullanabilir miyim?
Bizim karton. Ha.
Ek kart.
O ne?
Karton almaya gidiyorum işte.
Evet. Tamam, cardboard şey.
Who is you?
Senin boyama çok sarıldı.
Madem açıkken
Aa, my Jayla.
Yazacağım da komar yapraklarına. Derdimi yazacağım da komar yapraklarına. Okurken aksın yaşlardan ayın o. Düşsün yanaklarına, düşsün yanaklarına.
Borumuzu aldık. Gırtlak boru. Evet. Gırtlak boru ne demek niye biliyorum diye sorgular insan. Şimdi şeye gidiyorum. Okula gidiyorum. Bugün discussion'ım varmış. Hiç çalışamadım çünkü dün tüm gün proje yaptık.
Sevdalık ince marazda yakayı canımızı. Sevdalık ince marazda yakayı canımızı. Vazgeçersek eğer sadanayın o, doksunlar kanımızı, doksunlar kanımızı. Nayın olma kurbanı. Vazgeçersek eğer sadanayın o, doksunlar kanımızı, doksunlar kanımızı. Nayın olma kurbanı.
Sen kimlere sormalıyım Bahar?
Ne?
3 kişiye verebilirsin. 3 kişiye verebiliriz fazladan.
İrem'in annesi bize börek ve kısır getirdi. Çok teşekkür ederiz.
Çok mutluyuz.
<laughs>
Bunun çilek eşliğinde ve gün eşliğinde bir
Amatist. Bunu buraya yapıştırdık silikonla. Şimdi boruları keseceğiz.
Canımı yoluna koydum, mimoza çiçeğimsin. Kanatlanıp göğe uçma, uçma sevdiceğim. Avcın değilim ki senin, kaçma sevdiğim.
Sümbül Ağa'nın borularla imtihanı deriz.
Yıktın dağlarımı yıktın, mimoza çiçeğimsin.
Dön.
Başkası okşanıp sevilmez, delirme sevdiceğim.
Dön dön. Poz ver.
Yaktın ciğerimi yaktın, yapıma sevdiğim.
Ben dedim, bence sen orada yapacaktın sanki.
Kaldı kanka.
<laughs> We failed.
Az önce inmişti.
Aa, indi.
Ha şurada inmiş de.
<laughs> Saat 12:17. Teknik çizim akıyor. Artı akmaktayım. Okay, y'all hate me.
2.17.
Isak is losing it. Hüseyin already lost it.
Çok iyi böyle. Bir ters koydun.
<laughs>
Ters koydun.
Böyle olsun mu?
Bir şey diyeceğim hocam ben.
Saat 9:40. Dün saat gece 4'e kadar teknik çizimle uğraştım. Exploded View yaparken ya böyle aslında zor değil, çok kolay ama yani uğraşma işi. Şimdi jüriye gidiyoruz. Gazamız mübarek olsun. Birinci sınıf hocalarımız da varmış. Akıyor artı akmakta değiliz bugün. Bugün sıçıyor artı sıçıyoruz gene. Neyse ama aynı zamanda kurtuluyor artık kurtuluyor da olabiliriz. Emre'yi bekliyorum. Şimdi dün elini kırmış. Ben de dün elimi zımparaladım. Zımpara makinesine kaptırdım yani. Ama zaten çok korkuyordum ben o makineye elimi kaptırmaktan. Bir gün yaşanacağı belliydi.
Gece gökte yıldızlarda dinliyorum dertlerimi. Gece gökte yıldızlarda dinliyorum dertlerimi. Yarda iman kalmadı oynayın o. Bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı. Nayin olma kurbanı soy. Yarda iman kalmadı oynayın o. Bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı. Nayin olma kurbanı soy. Nayin olma, nayin o, nayin olma kurbanı. Çatma kaşlarını da al vereyim bu canı. Nayin olma, nayin o, nayin olma kurbanı. Çatma kaşlarını da al vereyim bu canı.
Derdimi yazacağım da komar yapraklarına. Derdimi yazacağım da komar yapraklarına. Okurken aksın yaşlardan ayın o, düşsün yanaklarına, düşsün yanaklarına. Nayin olma kurbani soy. Okurken aksın yaşlardan ayın o, düşsün yanaklarına, düşsün yanaklarına. Nayin olma kurbani soy.
Akif'le Reels kaydırma saatimiz.
Satak geçireceğiz biz.
Neyi? Lan niye izlemiyorsun hiçbirini?
Ezbere biliyorum hepsini.
<laughs> Gittiniz mi yürüyüşe?
2.50'de falan oradayız. 3 falan zaten.
Bu pre-pride miydi?
Oğlum bir şey diyeceğim, o öyle
İlk defa.